Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle Yem Bezelyesi tarlasında kaç balya çıktı? Balyalar tahminen kaç kilo? İşte bunlar hakkında biraz konuşacağız. Aslında ben bu videoyu direkt tarlada çekmek isterdim. Bakın burada hava da çok rüzgarlı. 2 gündür. Yoksa videoyu dün çekecektim. Hava rüzgarlı olduğu için çekemedim. Bugün de işte birkaç mesaj gelince dedim direkt çekip atayım. Yani insanlar merak ediyor. Arkadaşlar tarlamızda toplamda bir kısım balyaları açtık. Bunları erken basmıştık, nemliydi. Tarlamızda toplamda arkadaşlar 270 200, 260 270 balya arası balya çıktı arkadaşlar. Yani verim umduğumuzdan düşüktü. Bunun sebeplerinden biri de bizim yani kuraklık ve biz de yanında su olmasına rağmen biraz sulamakta geç kaldık. Biraz daha erken sulayıp ilkbaharda iki su verseydik emin olun bu verim çok farklı olurdu. Yani biraz bizim hatamız var. Bir de birazcık erken biçtik açıkçası arkadaşlar. Bunun sebeplerinden biri de geç biçince arkadaşlar yapraklar falan çok az oluyor bezelyede. Alt yapraklar çürüme yapıyor. Üst yapraklar da seyrek olduğu için ne diyeyim ben size, alt yapraklar sararıp çürüyor. Onlar tarlada çöp oluyor. Üstlerde seyrek olduğu için yaprak oranı düşük oluyor. Yani hayvan iştahla yemiyor. Çok olup çöp olacağını az olsun öz olsun dedik açıkçası. Şuraya dizdik. Buraya da dizdikten sonra şey oldu. Mal böyle yatmış arkadan. Önüne bağlamak için spandet attık. Yani bu arkaya yana da yonca yığacağız büyük ihtimalle. Şu dirgen ve şey arasında öne kadar. Şu bölümde işte saman falan ne bulursak artık yığınca bunu tutacak da idareten böyle bir çözüm yolu bulduk. Arkadaşlar şu balyaları ilk gün bastık. Yani bastık derken bir 30 balya kadar bastık. Fakat balyada şey vardı. Nem vardı. Hemen hemen zaten yakın bahçede bir iş daha vardı. Makineci, balyacı oraya geçti. Sonra basalım dedi. Bakın hatta şöyle olmuş şu. Bunu açmamıza rağmen. Şu şekilde yaprak oranı falan gayet güzel, yumuşak. Oraya geçti. Ertesi gün bastık. Ben bir tırmıkladım, çevirdim. Arkadaşlar balyalar böyle. Hayvanların yemliğini de çekeyim size. Nasıl, biraz önce vermiştik zaten. Öğlenleri veriyoruz. Yem karma olmadığı için rasyonu direkt atamıyoruz. Oradan da çekeyim. Nasıl yemişler, neleri tercih ediyorlar. Hepinizin fikri vardır. Balyalar tahminen arkadaşlar yani Ortalama 18 kilo falan gelir bence. 20 kilo gelmez bu balyalar. 260 balya dedik. 18 kilodan 200 balya, 3650 balya olsa yani arkadaşlar 4,5 ton falan çıkmış mı? 4,5 mu? 200 balya 18 kilodan 3600, 50 balya daha 900. Aynen 4,5 ton falan çıkmış arkadaşlar. İyi yani, ne yapalım? Şu anda zaten tarla sürüldü. Sürüldükten sonra şey yapacağız. Ben şu an sulama yapıyorum tarlada. Gördüğünüz gibi çizmeler ayağımda. Sulama yapıyorum tarlada. Sılajlık mısır ekilecek. Telbislensin. Ondan sonra bir kültivatör çekip sulama yapılacak. Ben de baktığım yeri çekiyorum. Hiç kadraj biraz bozuk. Kusura bakmayın artık. İyi bir kameraman değilim. Şöyle arkadaşlar. Şurada dediğim gibi 260, yani şu yerdekiyle birlikte 260 balya falan var olması gerekiyordu. Tabii biz bunu ne diyeyim, bir haftadır mı 5 gündür falan tarla evde, yani 5 gündür balyalayıp çıkardık herhalde. 4-5 gün oldu. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani pazar ve pazartesi gün çıkardık. 2 gün, pazar günü akşam başladık. Pazartesi sabah da bitirdik. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Derdim ben. Derdikten sonra tahminen yani 2 gün sonra arkadaşlar. Bugün öğlen derdim gibi düşünün. Yarın değil, ondan sonraki gün sabah, yani 48 saat değil de işte 36 saat gibi düşünün. Arkadaşlar 36 saat sonra bu otu bir ters düz ettik arkadaşlar. Ters düz ettik çünkü üstü komple gazel gibi oluyor, böyle tütün gibi oluyor ama altı kurumuyor. Biraz geniş yapraklı olduğu için ne alta perde görevi yapıyor. Arkadaşlar ondan sonra şey yaptık. Nasıl anlatayım? Şimdi videoya da direkt hazırlıksız başladığım için böyle oluyor. Arkadaşlar 36 saat sonra çevirdik. Tabi sabah serinliğinde çevireceksiniz. Mutlaka daha çiğ yerdeyken çevirin. Yani sabah 4'te mi sizin orada çiğ yerde oluyor? 5'te mi, ona göre ayarlayın. Öyle çevirin. Yoksa yapraklarınızın hepsi çöp olur. Yani tütün yaprağı gibi oluyor çünkü kuruyor. Çok kuruyor. Yapraklarınızın hepsi çöp olur arkadaşlar. Sabah serinliğinde çeviriyorsunuz. 2 gün sonra ondan yaklaşık 1-2 gün sonra tekrar çevirmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Yani çevirip derdin 36 saat sonra çevirdin. Ondan 24 saat sonra sabah serinliğinde tekrar çeviriyorsunuz arkadaşlar ertesi gün. Ondan sonra arkadaşlar balya makinesi girmeden önceki sabah. Mesela makine bugün girecek, öğlen girecekse bu öğlen, bu sabah mutlaka çevirin. Çünkü alt taraf arkadaşlar topraktan nem alıyor. Bizim bunlar öyle oldu. Yoksa bunlar hepsi kuruydu. Ama tarlanın nemini ya da yağın çiği alttaki bırakmıyor arkadaşlar. O geçen süredeki çiği altta biriktiriyor arkadaşlar. Onu mutlaka çevireceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra adam gelip paket yapacak işte böyle. Yani bu paketler de açıkçası basılırdı yani. Bunlar 22-23 kilo kadar yolu vardı herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Ama işte bizim burada rekabet olmadığı için balyacılıkta kalite düşük. Rekabet kaliteyi artırır. Bunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Öyle yaptık. Siz de öyle yaparsınız arkadaşlar. Şu yem bezelyesi, şu arkadaki regras. Bu yine yem bezelyesi. Gördüğünüz gibi samanlığımız boş. Saman fiyatları yüksek. Ülkede kuraklık had safhada. Şu sılajımız. Ülkede kuraklık had safhada. Ne yapacağız bilmiyoruz yani açıkçası. Arkadaşlar. Şu buzağlara da öğlen yani şu dışarıda yer yaptık. Yani ayarladık uydurmasyon bir yer. Öğlen sıcağı şey yapmasın diye üstüne bakın. Şu direklere L gibi şey yaptım. Saç atacaktım. Saç kısa geldi. Eldeki artık malzemeleri kullanarak bir şey yapacaktım. Sonra tuttum şu brandaya attım. O da dün aynı böyle şiddetli rüzgardan yırtılmış. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi hayvanlarımız bezelyeyi tüketiyorlar. Arkadaşlar şöyle leğeni kaldırayım şöyle. Ahırın da temizlenme vakti geldi. Yarın ahır da temizlenecek inşallah. Arkadaşlar bu sürekli önünde süpürdüğümüz biriken şeyler. Bakın arkadaşlar şunları yemiyorlar. Şu tritikale başaklarını yemiyorlar. Ben size bunun için tritikale karıştırmayın eğer imkanınız varsa. Yulaf yani ya da kılçıksız buğday falan önerdim. Ama ben Malatya'da bulamadım. Malatya yani biraz tarımda zayıf herhalde. Her şeyin yoksulluğu var yani. Bakın şunları yemiyor hayvanlar. Bunları siz böyle olmaması için yulaf hiç denemedim ama yulaf daha yumuşak gibi geliyor. Başı var ya püsküllü falan. Bence bu kadar sert değil yani. Bence yulaf olsa yerler. Yani hatta var ya bir de bu yem bezelyesinin içine arkadaşlar böyle bir kilo kadar regras karıştırıp öyle ekeceksin. Regras'ta kardeşleme yüksek ya. Nasıl diyeyim size? O kalan seyreklik falan olursa 10 numara kapatır o arayı yani. Kesin kapatır. Bunun için size tavsiye ediyorum yani. Ben de bir daha yaparsam öyle yapacağım. Hiç şey yok yani. Kesin öyle yapacağım. Bu toprak almış makine. Şunları şöyle ayırayım.
Arkadaşlar. Yani içine ryegrass katarsak diye düşünüyorum. Dönüme 1 kilo kadar. Bence çok güzel olur. Bakın bunlar da aynı şekilde yem bezeliyesinde kalma olmuyor ama işte yatmaması için yanına ektiğimiz tritikale sert bir bitki. Yulaf onun kadar sert değildir kesinlikle diye tahmin ediyorum. Onun için size tavsiye o şekilde yani. Ben ekersem ben de öyle ekeceğim. Çünkü ben geçen sene Malatya'da yulaf bulamadım. Geçen sene buranın inşaatı bir yandan işte o bir yandan falan derken fazla da uğraşamadım. Direkt ektim geçti. Bunlar da suyunu devirmiş, o suyu doldurayım ben. Video pek verimli olmadı rüzgardan dolayı. Kusura bakmayın. Yoğun istek üzerine çektim. Yoksa bu rüzgarda çekmeyecektim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yani inşallah yani ne diyeyim. Olsanız iyi olur, olmasanız da canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Artık ben pek söylemek de istemiyorum böyle şeyleri de. Ama işte şuradan çıkıp gideyim ha. Ama işte öyle. Arkadaşlar şu gördüğünüz bakın boynuzunu düşürdüğümüz hayvan. Yakışıklı olmuş değil mi? Maşallah dersiniz artık. Maşallah diyeyim ben de. Bunların da boynuzunu düşüreceğiz inşallah. Bunlar tohumlama zamanında olduğu için arkadaşlar şu an ben bunlara lastik atarsam kızgınlığa gelse de çevirmem. Ve düvelerde de birkaç kızgınlık geçirdikten sonra çevirmeye, tohumlamaya kalkarsan yani tohum tutmuyor. Hayvanlarda kis oluşuyor. Bunun için ilk doğumdan sonra direkt hepsine lastik atılacak. İlk doğum bekliyoruz değil mi mandalina? İlk doğumundan sonra hepinize lastik atılacak boynuzlar. Elveda artık. Böyle işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hasatımızı yaptık, kaldırdık. Şu an sılajlık mısır ekeceğiz. Eğer bildiğiniz kaliteli bir tohum, böyle yüksek verimli ve kaliteli sılajı elde edebileceğimiz bir tohum varsa önerilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim burada arazi çok kıt. Yani bizim en azından öyle kiralık üzerine çalışıyoruz. Arazi sıkıntılı yani. Büyük tek parça arazi zaten yok. Parça parça ayarlamak sıkıntı. Herkesin kahrını, işte keyfini, nazını bir ayrı çekiyorsun. Yani bunun için de minimum alandan maksimum verim artı maksimum ürün hasatı üzerine kendimizi vermişiz. Gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Yani arkadaşlar bildiğiniz verimli bir silaj çeşidi varsa tavsiyelerinizi de bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı günler.
Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Değil mi mandalina? Mandalina. Mandalina. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sormak istediğiniz ya da benim anlatamadığım, unuttuğum bir şey varsa yorumlarda belirtirsiniz. Ben yardımcı olurum. İsterseniz sosyal medyadan yazın. Elimden geldiğince yardımcı olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı günler.